I never knew she
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün pubg mobile lite oynayacağız. Win almaya çalışacağız. Bakalım harita bayağı iyi. Yol üstü de bayağı kalabalık. Delta'ya doğru atlayacağım büyük ihtimal. Bakalım Delta'dan kaç kill çıkarabileceğiz. Şöyle bir atlayalım arkadaşlar. Şimdi Delta bildiğiniz gibi çok büyük bir yer ve Delta'nın sıkıntısı loot'u çok az. O yüzden silah bulup direkt rushlayacağım. Rushlamazsam direkt bize alabilirler. Hemen hızlı bir iniş yapalım şuraya. Hadi bakalım. Gelenler şu an göremiyorum ama indikten sonra belli olur. Şöyle hemen in gir bakalım. Sargı bezi geç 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 geç. Yürü oğlum yürü, silah bul. VSS S12K. Heh, M4 güzel. Şimdi kanka M4'ümüzü bulduk. Artık gerisi Rush'ta biter. Şöyle bir etrafa bakalım. M16A4 boş ver. Neredesiniz? Abi kocaman yere kimse atlamadı mı ya? Güzel. İkinci silah olarak DP kullanacağım arkadaşlar. Siz de ikinci silah olarak kullanmam gereken veya önerdiğiniz bir silah varsa yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Şu silahı kullan diye. Yani bu oyunda sniper mı daha iyi sizce yoksa uzaktan ateş eden silahlar mı daha iyi sizce? Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Ha, kapılar açılmış şurada. Yo, kapı kapalı. Abi kimse yok. Yani cidden buraya kimse atlamadı mı? Neyse gidelim bari şöyle bir haritayı gezelim arkadaşlar. Bulduğumuz insanları rushlayalım. Böyle kilsi sarmaz. Güzel. Şimdi ileride bir çatışma var. Bakalım kim kime sıkıyor. Şöyle biraz sollu girersek görürüz herhalde. Hayır, 60 kişiden 45 kişi kaldı ve biz daha kill alamadık. Yok böyle oyun ya. Evet, sesler geliyor. Öldü. Güzel. Sen onun lootuna bakmaya git kanka. Kankam. Tut.
Güzel aldık. D8. Kankam kusura bakma, yapacak bir şey yok. Yani sen orada botçukları öldürürken biz de seni öldüreceğiz mecburen. Killerimizi yiyorsun yoksa. Hop. Şöyle bir bakalım neleri varmış. 4x güzel. Scar var. Geç. Geç. UMP'si var. Geç. Arkadaşlar hem DP hem M4 kullanacağım bu oyun. DP'yi uzak için kullanacağım. Yakın için de M4 kullanacağım. Şuradan bir çıkayım ya. Direkt oyunun başında Red Zone ölmeyen bir de. Şunları bir atalım. Şu etrafta bir dolanacağım. 34 kişi kaldı. Zaten alayı öldü yani. Bize adam kalmadı maalesef. Bakalım nasıl yapacağız. Moralim bozuldu. Abi şöyle drop'a rushlayacağım da drop çok uzak. Yeni gelen drop'a bakacağım. Nerede, nasıl? Nereye düşecek? Ha, drop yanıma düşüyor lan. Güzel, güzel. Ayak sesi. Binada büyük ihtimal. Güzel. Büyük ihtimal bottu. Oo, çok iyi. 6x mükemmel. Hemen şunu 3x'e çekelim arkadaşlar. Şimdi drop'u bir süzelim şuradan. Kitimizi de aldık. Buranın çatısına çıkacağım arkadaşlar. Şöyle bir şey yaparsak. Aynen. Bakalım gelen giden var mı? Etrafa bir bakalım. Zaten kimse kalmadı ki. Kim gelecek? 26 kişi kaldı. Yani bir 10 kill almam lazımdı ama maalesef. Neyse, alacağımız win'e bakalım biz. Yapacak bir şey yok. Her zaman demek ki iyi kill çıkmıyor. Drop'a pusu atıyoruz. Yine gelen yok. Ben anlamadım anasını. Neyse gidelim bari drop'u alalım. Yapacak bir şey yok. Drop'a gelen de yok yani. Drop'a gelen olsa bir çatışırız diyeceğim de o da yok.
Ne? M249 bırak. O botçuk. Görüşürüz botçuk. Scott Grinch. Bir 4x de bunda var. Geç, boş ver. 3 kill ve 22 kişi kaldı. İdare eder şimdilik. Kırmızı alan öldü biri. Aha, araba geliyor. Araç geliyor. Şöyle bir aracı görmem lazım. Ah be, kaçırma lan. İkinci bir araba daha geldi. Oo, çık şuradan, çık çık çık. Büyük ihtimal arkadaş öldü. Hemen şuradan bir onlara bakacağım. Çok geç kaldılar drop için bence de. Gördüm drop'un orada. Ya botçuk bir çekil. Botçuğu bir alalım. Başımıza bela alıyor. Buradaki arkadaş nereye gitti? Ha. Güzel. 5 leş oldu. Güzel. Güzel. 6 leş. Oo. 7 leş. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi kankam. Kankam hemen şuradan cam basmam lazım. Vallahi çok iyi kurtulduk arkadaşlar buradan. Şu an bir kişi daha var karşımda. Çok sıkıntılı o da. Canı fullemem lazım acil. M249 almış. Taraya taraya geliyor lan. Hain Kostok. Senin loot'una bir bakayım. Çabuk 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 çabuk. Şuraya doğru bir çıkacağım. Diğer arkadaşı göremedim çünkü evde mi değil mi? 7 kill güzel. Aldığımız 2 kill'e göre 7 kill çok iyi. At şunları bir.
O botçuk. Nereden sıktın botçuk? Önümde. Şöyle 8. Şimdi şu karşıdaki arkadaşı bir bulabilirsek. Biri oyun alanına gitti. Bir tane bu tarafta vardı arkadaşlar bize sıkan. O arkadaş nerede acaba? Çatıda mı yatıyor ki? Neyse dur bakalım. 2 kill alırsak iyi olacak. 10 kill bitirirsek çok iyi olur. İlk oyuna rağmen 10 kill bitirmek gerçekten çok iyi olacak. Şöyle bir etrafı turlayacağım. Yok, gözükmüyor. Maalesef gözükmüyor arkadaşlar. Şöyle bir ilerleyeceğim bakalım. Önümüzde drop var. Ha, araba var orada. Büyük ihtimal orada biri var. Drop'un orada bir kişi varsa kalıyor bir kişi. Rushlayalım bakalım. O M249'luyu çok iyi aldık ya. Arkadaşlar istediğiniz challenge'lar varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Beğeni ve abone olmanızı bekliyorum arkadaşlar. Araba orada ama. Şimdi alana girdik. Evet. Birbirlerine sıkıyorlar. Güzel. Tamam. Ahmet Kaparhi. Son doğru bir yanaşacağım. Teke tek kaldık. Neredesin kanka? Hı, gördüm. Hop güzel. Winner winner chicken dinner. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Benimle oynamak için ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeşil kostüm giymiş. Kamuflajıyla olduğu halde gördüm. Keyifli seyirler diliyorum arkadaşlar.